Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor yarışmacısı Acun Ilıcalı ile birbirine girdi. Acun ipini keserse şaşırmayın. Yakında gönderilir. TV8 ekranlarının en çok izlenen yarışmalarından biri olmayı başarmış olan Survivor'da yarışmacı ve Acun Ilıcalı resmen birbirine girdi. Acun Ilıcalı'nın ipini keseceği ve yarışmadan gönderileceğine dair binlerce yorum yapıldı. Sosyal medyada yankı uyandıran bu olaydan sonra birçok kişi terbiyesizlik bu demeden yapamadı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışmasının her bir bölümü büyük bir keyifle izleniyordu. Yarışmanın son bölümünde Gönüllüler Takımı ve Ünlüler Takımı iletişim oyunu için büyük bir mücadele vermişti. Gün sonunda oyunu kazanan takım Ünlüler Takımı olmuştu. Yarışmanın yeni bölümünde bir ismin yarışmadan çekileceği biliniyordu ama gelen bu kavga haberi herkesi şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının yayınlanan bölümlerinde yarışmacı Aysu ve Murat Ceylan arasında büyük bir gerilim yaşanmıştı. Oyun kurallarını aşan Aysu'ya Murat Ceylan uyarıda bulunmuştu. Bunun üzerine Aysu ise, ben şimdi oynamıyorum, kabul de etmiyorum açıklamasında bulunmuştu. Oyun alanında bulunan Murat Ceylan'ın üzerine halka atan Aysu, seyircilerden tepki almıştı. Murat Ceylan ise sakinliğini koruyarak, bu bize yakışan bir hareket değil, bir daha lütfen böyle bir şey yapma, ifadelerini dile getirmişti. Yeni bölüme saatler kala açıklanan kavga ise şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Yarışmanın yayınlanan bölümlerinde yaşanan bu olay sonrasında Acun Ilıcalı iddialara göre Aysu Keskin'i uyardı. Aysu Keskin ise Acun Ilıcalı ile tartışmaya girerek böyle bir şeyi hiçbir şekilde kabul etmeyeceğini ifade etti. Acun Ilıcalı ile Aysu Keskin'in çok fena bir biçimde tartıştığı ve bu yüzden Acun Ilıcalı'nın tavrını koyacağı düşünüldü. Aysu Keskin'in çok yakında Survivor yarışmasına veda edeceği düşünülüyor. Acun Medya ve Acun Ilıcalı'nın Aysu Keskin'e aşırı derecede soğuk davrandığı da yine iddialar arasında yerini alıyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız.